Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Minecraft'ta kendi yaptığım bir parkur haritasını göstereceğim. Hemen geçiyorum. Başlıyoruz. Niye geçemiyorum? Geçemiyorum. Bir zırhımı takayım arkadaşlar. Kreatifde oynayacağım bu arada. Çünkü bunlarda şey olmadığı için spawn point. Başa geçelim. Öf.
Tüm dünya bunu oynuyor.
Evet. Demek ki zor yoldan oynayacağız. Bizi zora getirtiyor. Oradan da düşüyorsam artık. Ama
Ve de güçlü. Game of Mods ile sırlar çözülür. Daha çok demir, daha çok altın. Buldukça güvenin artar kendine. Çüksüz ve Buğra macera peşinde.
şuraya da geçtik.
Olayları çözemez yurda derdinde.
Öf.
Çüksüz haylazlık peşinde. Minecraft'ta craftlar bitmez. Buğra craftları
Böyle de düşeriz, evet. Çok güzel düştük.
çıkar kalitelice.
Ben buraya geçeyim en iyisi. Şuraya geleyim. Şurayı şöyle. Şurayı aç. Şurayı aç. Şurayı şöyle. Şurayı aç. Şuradan. Çık. Hı. İyi. Aşağı düşüyorum, aşağı düşüyorum. Geliyorum arkadaşlar. Geliyorum yani. Kardeşim geldi arkadaşlar. Hemen şurayı yaptım. Aslında kardeşim gelmedi de sesi geldi. Kardeşimin değil de annemin geldi de. Bıktım ya şu şeyden. Neyse ben şuradan devam edeyim. Şöyle. Ve buradan sonra bitiyor zaten. Öf. Şu ağlar. Hadi hadi hadi. Of.
Şeyi kırdık hemen. Örümcek ağ neredesin? Neyse buraya geçelim hemen. Şöyle. Olmadı. Aha ok attı. Aha ok. Aha ok. Bir daha zıplayacağım lan. Ha, kazandık. Sesini açayım da duyulur. Şuradan açmam lazım. Uf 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 uf. Şurada var bir tane. Burada var mı? Yok. Ya bunun üstüne item atınca şey oluyor mu? Olmuyormuş. Evet arkadaşlar. Videomuzun sonuna gelelim. Bir sonraki videoyla yani haritalarla yani başka bir harita yapacağım da arkadaşlarla birlikte lav savaşları. O zaman ya da Skywars çok güzel olacak. O zaman görüşmek üzere. Bye bye.